Efendim devam ediyoruz. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Barış Esen bizlerle birlikte. Barış, e, tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer içeriye dönelim.
Devam edelim.
Şimdi jeopolitik riskleri, küresel riskleri konuştuk.
Hı hı.
E, bir de tabii içeride en önemli gündem başlığını önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan enflasyon raporu sunumu toplantısı oluşturuyor.
Hı hı.
E, ne bekliyorsun? Ben çok revizyon duymaya başladım. En azından koridor aralığı ile ilgili. Var mı sende öyle beklenti?
Yani koridorun altı bence anlamsız. Ee, koridor olacaksa bence yirmi dört ile yirmi dokuz arasında bir koridor olması lazım. Yani dar bir koridor olması lazım ama şu an e, Merkez Bankası'nın hem e, yönlendirmesi hem Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in yönlendirmesi e, yıl sonunda enflasyonun tahmin aralığı içerisinde kalacağı yönünde. Tahmin aralığı dediğimiz altı on dokuz, üstü yirmi dokuz, ortada yirmi dört var. Şimdi çok büyük bir sürpriz olmazsa yirmi dördü de zaten yakalayamayacağız. on dokuz zaten anlamsız. Ama mutlaka Merkez Bankası bir koridor vermek istiyorsa yirmi dokuz ve yirmi dokuzun biraz altı aslında yakalanabilir. Yani burada Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda anlamsız kalan bence koridorun altı. Yani on dokuzun artık esamesi okunmuyor. yirmi dört de çok iddialı bir hedef olur. Yani buradan yıl sonuna kadar e, bizim e, yani birin altında enflasyonlarla devam etmemiz lazım ki yirmi dördü yakalayalım. Bu da oldukça zor gibi görünüyor. Ama şu an hani piyasa yeniden bir konsensüs içerisinde. Konsensüs ne? E, koridorun üst bandına yakın bir yerde ya da onun belki biraz altında yirmi dokuz civarında otuzun altında bir enflasyonla yılı kapatacağız gibi görünüyor. Tüm hesaplar buna göre yapılmış. Yani ben yirmi dört diye bir yıl sonu enflasyon tahmini duymadım. Ha, yirmi üç yirmi dördü duydum. Ne zaman için? Bundan bir yıl sonrası için. Piyasa katılımcıları anketinde, yani piyasanın profesyonelleri diyelim, reel sektör ve vatandaşı bir tarafa koyuyorum çünkü çok büyük biliyorsun bir ayrışma var. Bundan bir yıl sonra bekliyorlar. Yani Merkez Bankası'nın hedefinin yaklaşık yedi sekiz ay sonra yakalanabileceğini yıl sonu için tahmin ediyor piyasa. iki bin yirmi altı işte Temmuz, Ağustos, ama yıl sonu için yirmi dokuz orta noktası dese Merkez Bankası, hiç aralık maralık e, söylemese <laughs> belki çok daha hani e, mantıklı olacak, çok daha hedefi tutturma açısından başarılı olacak.
Peki şimdi tabii yani burada aralıkta e, değişime gitmesi neticede orta noktayı koruyor ama hani belki üst bandı bir miktar daha yakınlaştırabilir orta noktaya. Asıl e, herhalde beklenti iki bin yirmi altı, yani orada bir revizyon olur mu?
Hı hı.
E, o da bu toplantı erken mi onun için? Yıl sonu toplantısında mı acaba olursa da bilmiyorum beklenti ne yönde ama çünkü o da orada iddialı buluyor musun iki bin yirmi altı hedefini?
Yani Tabii Türkiye'nin şu an aslında hedefimiz Türkiye'nin enflasyonunda beş, tek haneler. Bunlar Türkiye'nin hiç yaşamadığı enflasyonlar değil. Şuradan bize çok uzakmış gibi görünüyor, yakalanamazmış gibi görünüyor. Ama önümüzdeki sene de hani on on beş aralığında bir enflasyonu Türkiye için oldukça zor görünüyor bunu yakalamak. Ee, yani biz yirmili seviyelerde bir enflasyonla önümüzdeki seneyi muhtemelen geçireceğiz. Yani şimdi bunun için yorum yapmak neden zor? Yani ekonomist olsan da zor, piyasayı çok yakından takip etsen de zor, ekonomi gazetecisi olsan da zor. Yani Türkiye'yi biliyoruz, işte bölgemizi biliyoruz, az önce konuştuk. Ee, Türkiye'nin enflasyon dinamiği kurla çok ilgili, emtia fiyatlarıyla çok ilgili, işte petrolle çok ilgili. Hiç beklemediğimiz bir olay gelişir. Rusya ile Amerika tamamen ipleri koparır. İşte petrol fiyatları kopar gider. İran'a yeni bir operasyon olur. Türkiye'nin enflasyon hesabını baştan yaparsınız. E, kur şu an oldukça kontrollü ve sakin gidiyor. Kurda biraz işte ipi bırakırsınız ya da ip elinizden kaçar. E, bambaşka bir kurla bambaşka bir enflasyon dinamiğiyle karşılaşırsınız. Geçtim tüm bu ekonomik e, durumları. İçeride siyasetle ilgili ya da hukukla ilgili bazı gelişmeler yaşıyoruz. Bunun ekonomik sonuçlarını, e, bunun enflasyonist sonuçlarını yaşıyoruz. E, ekonomideki gidişatla ilgili e, terse dönen e, tablolarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla yani buradan önümüzdeki seneyi tahmin etmek, e, buradan önümüzdeki sene Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini tutar demek çok zor. Genelde zaten tutmuyor. Yani şöyle söyleyeyim ben sana, enflasyon tahmini yıl sonuna doğru giden enflasyon raporu toplantılarındaki tahminler anlamında tutuyor. Yoksa yani iki bin yirmi beş yılının ilk enflasyon raporundaki tahminle yıl sonundaki gerçekleşme genelde tutmuyor. Şimdi dolayısıyla sen bugünden bu toplantıda işte Ağustos iki bin yirmi beşteki enflasyon raporu toplantısında iki bin yirmi altının enflasyon yıl sonu enflasyon tahmin ettiğinde çok net söyleyebilirim ki tutmayacaktır.
Çok fazla değişken var çünkü.
Dolayısıyla çok fazla değişken var.
Yani sadece iç dinamik de değil, yani dışarıda da e, çok hareketli.
Ya biz biraz hem enflasyonda hem hani e, piyasa anlamında çok kısa vadeci bir süreçte ilerliyoruz. Yani kısa vadeyi öngörmeye çalışıyoruz. iki bin yirmi altı yıl sonu enflasyon tahmini çok zor. Dediğim gibi siyaset burada çok etkili olacaktır.
Bir şey diyeceğim, o zaman yatırımcı uzun vadeli bakın diyoruz. Ee, ona, o nasıl olacak?
Valla yatırımcıya biz diyoruz da yatırımcı da zaten kısa vadeli bakıyor. Yani onlar da Türk piyasasını biliyor, yabancılar da Türk piyasasını biliyor. Onların bile vadesinin çok kısaldığını son dönemde görüyoruz. Ya burada en net olan bence e, Şafak, e, bu yıl sonu enflasyon çerçevesi, bu yıl sonu enflasyon aralığı ya da civarı. Önümüzdeki yıl işte ortasında da yirmi beş civarı bir enflasyon muhtemelen piyasa ki reel sektöre göre çok daha fazla, vatandaşa göre çok daha fazla. Böyle bir tablo ama buradaki çok kısa şunu dün Hakan abiyle konuştuk, Hakan Güldağ. Maalesef işte her enflasyon açıklandığında, her büyüme açıklandığında hep kafamızda soru işaretleri oluşuyor. Bizim konuştuğumuz rakamlar piyasanın rakamları, piyasa profesyonellerinin rakamları. Ee, ama bir de tabii hayatın içerisinde yaşadığımız, karşılaştığımız rakamlar var. Bunlar arasında büyük bir ayrışma var. Maalesef bizim rakamlarla ilgili bir şüphe oluşuyor hep. Ee, bunu nereden söylüyorum? Şimdi enflasyon açıklanıyor. Ya acaba doğru mu? Benim enflasyonum farklı diyoruz, şüphe diyoruz. Büyüme açıklanıyor. Büyüme rakamıyla ilgili şüphe diyoruz. Ya ben büyümedim, kim büyüdü? Hangi büyüme diyoruz. Ee, yani resmi açıklamalarla ilgili, bu tip açıklamalarla ilgili, verilerle ilgili hep maalesef bir şüphe oluşuyor. Bunu bence ortadan kaldırmamız lazım. Bu e, yıl sonu enflasyon tahmininin aralığın içinde kalıp kalmamasından bence çok daha önemli ekonomik anlamda.
E, bu nasıl mümkün? Şimdi bak enflasyon noktasında e, yani artık şu tabir kullanılıyor işte herkesin hissettiği farklı, herkesin enflasyonu kendine. Mesela dün biz burada menemen endeksini konuştuk.
Evet, ben de o, o hevesle geldim ama <laughs> bir şey yok.
Sosyal medyada <laughs> bugün menemen yok. <laughs> bu, bu, sosyal medyada viral olmuş ve hani şey e, orada bile anlayabiliyorsun ama ben soğanlı yemem ki, soğanlı çıkarınca daha düşük ama burada yağ yok ama burada tüp yok.
Evet, menemensiz bu sabah. Evet.
Hani mesela orada bile enflasyon dinamikleri farklı.
<laughs>
Mesela bu dediğini e, tabii sen biraz farklı açıdan da bakıyorsun olaya da hani e, nasıl mümkün olabilir?
E, bu tabii e, bu resmi rakamlar illa yanlıştır anlamında söylemiyorum. E, ama o, o tarafla ilgili güveni sağlamamız lazım. Kurumların bağımsızlığı, iş yapması ile ilgili e, güveni sağladığımızda bence buraya daha yaklaşırız. İşte Daron Hoca'nın e, o söylemi, yani bir ekonomide kurumların bağımsızlığı, kurumların önemi o ekonomik başarıyı da belki daha fazla getiriyor bize. E, bir kere kurumların hani bağımsız bir şekilde iş yapabilmesiyle ilgili bu TÜİK olur, Merkez Bankası olur, B D D K olur, hangi kurum olursa olur, yani bu tip e, kurumlardan bahsediyorum. Onların bağımsız, liyakatli bir şekilde çalışmasıyla yapabiliriz bir. İki, ama şunu sağlayamayacağız muhtemelen. Yani onlar her ne kadar bağımsız, liyakatli, doğru rakamlar açıklasa da vatandaş yine daha fazla hissedecek. Neden? Yani en son bakalım şimdi e, Hizmet enflasyonu Türkiye'de çok yüksek. Gıda enflasyonu manşet çerçevesinde baktığımızda çok daha yüksek rakamlarla karşılaşıyoruz ve kira. E, şu an kira enflasyonu manşet enflasyonu epey üzerinde. E, düşmüş haliyle Türkiye'de yüzde altmış yetmiş kira enflasyonundan söz ediyoruz. Bunları vatandaş yaşadıkça sen enflasyon düşüyor, düştü desen de o bunu içselleştiremiyor.
Evet.
E, çünkü yaşadığı enflasyon kirayla e, karşısına çıkıyor. Bunu yakalamak biraz daha zor olacak gibi.
Devam edeceğiz ama bir borsanın açılışına bakalım.
Hı hı.
Haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul yüz endeksinin açılışını ekranlarınıza getiriyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksi yeni güne, haftanın son işlem gününe yüzde sıfır nokta onluk yükselişle on bin dokuz yüz altmış altı seviyesinden başladı. Primli bir açılışı takip ediyoruz. Yatay pozitif bir görünüm söz konusu. on bir bin sınırında on üç ay sonra yeniden on bir binin üzerini gördü dün. Ee, özellikle dün yine on bin dokuz yüzün altına da sarkmadı. BIST yüz endeksinde yukarı yönlü ivme devam ediyor ama açılış itibariyle biraz daha yatay pozitif bir görünümü takip ediyoruz. Yükselenlerin ilk sırasında Bin Yatırımlar Holding yer alıyor. yüzde üç nokta on birlik yükselişte iki yüz doksan sekiz liradan işlem görüyor Bin Yatırımlar Holding. İkinci sırada Alfa Solar Enerji'yi takip ediyoruz. Üçüncü sırada Oyak Çimento, dördüncü sırada Gülermak Ağır Sanayi ve Şekerbank'ta beşinci sırada yer alıyor. Yükselenlerin ilk beşini seslendirmiş olduk. En çok değer kaybeden cepheye dönecek olursak, düşenlerin ilk sırasında Coca-Cola içeceği takip ediyoruz. yüzde ikinin üzerindeki değer kaybıyla fiyatlanıyor. Pegasus yüzde bir nokta yetmiş ikilik geri çekilmeyle ikinci sırada, üçüncü sırada Aksa Enerji, dördüncü sırada Şişecam ve beşinci sırada Fenerbahçe'yi görüyoruz açılış itibariyle düşen cephede. Peki sektör endekslerinde nasıl bir görünüm söz konusu? Hemen sektör endekslerindeki fiyatlamaya da dönelim. Haftanın son işlem gününde açılış itibariyle sektör endekslerindeki e, güncel an itibariyle tabloya döndüğümüzde gıda, içecek, turizm, madencilik, ulaştırma ve holding yatırım endeksiyle kimya, petrol, plastik negatif ayrışıyor. İletişim yükselenlerin ilk sırasında yüzde birin üzerindeki primle, taş, toprak ve biz teknolojide ikinci ve üçüncü sırada yer alıyor. Haftanın son işlem gününde on bir bin sınırında bir başlangıç yaptı Borsa İstanbul yüz endeksi. Barış, açılışa dair yorumunu duymak isterim aslında. on üç ay sonra ilk defa dün on bir binin üzerini gördü. Önemli bir dirençti.
Yani açılışta hani birkaç e, hisse senedine baktığımızda aşağı doğru harekette imza atan hisse senedinde bu M S C I değişiklikleri oldu. E, onun bir etkisini muhtemelen görüyoruz. İşte Coca-Cola, e, Pegasus gibi onlar da negatif bir galiba sanırım açılış var. E, oradaki değişik çıkarılması ile ilgili listeden onun bir sonucunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama bu işte M S C I değişikliklerini bir kenara koyduğumuzda Borsa İstanbul'da aslında bir hava yakalandı. E, yeniden o, o hani e, Biraz daha pozitif bir tarafa doğru Borsa İstanbul'un yaklaştığını görüyoruz. E, yabancı işte beş altı haftadır çok yüksek e, rakamlarla olmasa da bir yabancı girişinden de söz ediyoruz Borsa İstanbul'da. E, biraz daha bilançoların da beklenenden iyi gelmesi de burada e, galiba biraz katalizör oldu borsada. E, banka bilançoları çok iyi geliyor borsa tarafında. Bazı sanayide e, şaşırtan iyi gelen bilançolar var. Euro'nun e, güçlü olmasıyla, Euro T L'nin yukarıda olmasıyla e, bundan olumlu etkilenen yine e, bazı bilanço hareketleri gördük. Borsa İstanbul faiz indirimi de bir taraftan fiyatlıyor. Çünkü artık Merkez Bankamızın işte üç yüz baz puanla kırk altıdan kırk üçe getirdik. E, Eylül ayında muhtemelen e, en az belki üç yüz baz puan daha Merkez Bankası indirecek. Büyük bir sürpriz olmazsa bu faiz indirimleri devam edecek. Faizler aşağı geldikçe Borsa İstanbul'un e, artık iki senedir diyelim hani e, biraz böyle bıktıran havasında olan Borsa İstanbul'un nefes alıp daha hızlı bir şekilde yukarıya gitmesi, önünün açılması söz konusu olabilir. İşte atıyorum Rusya-Ukrayna barışı olur, bir katalizör olur. E, Türkiye tarifelerde daha az oranda etkileniyor. Bunun e, zaten Amerika-Türkiye ilişkilerinin bir pozitif sürecini görüyoruz. Karşılıklı e, savunma sanayinde e, atılan e, adımlar, atılması muhtemel adımlar. E, konjonktürel olarak aslında Borsa İstanbul'un önü açılıyor gibi dediğim gibi. Bir de siyaset ve hukuki taraftaki gelişmeler de biraz sakinlemiş gibi görünüyor. Ben de onun da etkisi var. Ee, yani o taraftan yeni bir haber almadığımız durumda o taraf sakinleşiyor mu? Sakinleşti mi? Bitti mi? İşte yeni bir ekstra bir şey olmayacak demek ki e, havası da Borsa İstanbul'u e, bence biraz rahatlatmış gibi görünüyor. Yani borsa bence yukarı gitmek istiyor. E, ta ki engel olmadığımız sürece e, sanki böyle bir sürece yeniden girmiş gibi görünüyoruz. Yıl sonu yani muhtemelen yılın ikinci yarısı ilk yarıdan borsa tarafı için söylüyorum daha iyi olur.
Barış, ben yıl sonu için revizyon göremedim ama e, yok değil mi henüz?
Yani genelde Borsa İstanbul'da hedef değerler bir yıl için veriliyor.
Hı hı.
Burada biraz tahvil faizlerimizin aşağı gelmesiyle bunu yaşayacağız. Yani faizler aşağı geldikçe, piyasa faizleri de aşağı geldikçe, sadece Merkez Bankası'nın e, politika faizden bahsetmiyorum. Yıl sonu hedef değerler muhtemelen daha da yukarıya gider. Ama hani tahvil faizleri tarafında böyle çok majör bir aşağı doğru hareketi hala göremedik. Ee, yaklaşım daha olumlu diyelim Borsa İstanbul için.
Hı hı. Bu arada ekranda bir son dakika gelişmesi var. İ S O İhracat İklim Endeksi açıklandı. Temmuz'da elli bir nokta üç seviyesinde gerçekleşti. Bir önceki seviye elli birdi değerli izleyenler. Ekranlarınızda da son dakika gelişmesi olarak yer alıyor. İ S O Türkiye İhracat İklim Endeksi. İklim Endeksi elli bir nokta üçe yükseldi. Dış talep koşullarında ılımlı bir iyileşmeye işaret ediyor diyor İ S O.
E, söz konusu iyileşme Mart ayından bu yana en belirgin düzeyde gerçekleşti ki Temmuz'da da zaten TÜİK'in açıkladığı verilerde neyi görmüştük? Rekor seviyeyi görmüştük. E, ve Temmuz verisiyle birlikte ihracat ikliminde güçlenme eğiliminin on dokuzuncu aya taşındığını da ifade edelim. İmalat sanayi sektörünün en büyük ikinci ihracat pazarı Amerika'da Temmuz ayındaki güçlü büyüme iki bin yirmi beşin şimdiye kadarki en büyük hızında gerçekleşti. Birleşik Arap Emirlikleri'nde petrol dışı ekonomik aktivite güçlü artış gösterdi. Aynı eğilimin Suudi Arabistan ve Kuveyt için de geçerli olduğu görüldü. İspanya'da güçlü genişleme kaydedilirken Almanya, Birleşik Krallık, İtalya ve Hollanda'da nispeten ılımlı büyümeler gerçekleşti. Evet, burada Rusya'ya da vurgu yapalım. Yine e, Almanya, Birleşik Krallık, İtalya ve Hollanda'da nispeten ılımlı büyümeler gerçekleşti. Rusya'da üst üste ikinci ay düşüş olurken en güçlü ekonomik büyüme yine Hindistan'da ölçüldü. E, Ağustos'ta en, yani altını çizmekte fayda var. Son dakika gelişmeleri de ekranda e, değişiyor. Hemen onu da altını çizelim. E, Ağustos'ta aylık bazda en yüksek getiri yüzde sekiz nokta kırkla BIST yüzde oldu değerli izleyenler. Bir diğer son dakika gelişmesi, onu da altını çizelim. E, yıllık bazda en fazla getiri ise yüzde yirmi beş nokta, yüzde yirmi yedi nokta elli sekizde külçe altında oldu. Aylık bazda en yüksek getiri Borsa İstanbul'da. E, en fazla getiri yıllık bazda ise külçe altında yüzde yirmi yedi ile. Şimdi tek tek detayları e, konuşacağız.